Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epic Games'te ad değiştirme yani isim değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktaracağız. Öncelikle Epic Games'e kullanıcı girişi yapmanız gerekiyor. Epic Games'e kullanıcı girişi yapıyorsunuz. Kullanıcı giriş yaptıktan sonra hesap bölümüne tıklayıp hesap bilgi sayfasını ziyaret etmeniz gerekiyor. Görünen ad etikette kutuya istediğiniz yeni görünen adı girebilirsiniz. Yani görünen ad etikette kutuya Epic Games'e sizin ve diğer kullanıcının gördüğü adı değiştirebilirsiniz. Sayfayı aşağı kaydırıyorsunuz. Buraya adı girdikten sonra ve değişiklikleri kaydet butonunu tıklayarak Epic Games'te istediğiniz gibi ad değiştirme işlemini, isim değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.